Kıtmir gibi cennete girecek olan hayvanlar. Kıyamet gününde bütün hayvanlar kısas için haşrolunurlar. Onlar sonra toprak olur ve ancak Kıtmir ile beraber 10 tane hayvan vardır ki bunlar müminlerle cennete gireceklerdir. Cennete girecek olan 10 hayvan o zaman hepsi koç suretinde girecektir. Yani koç suretinde olacaktır. Cennete girecek olan hayvanlar şunlardır. Hz. Salih aleyhisselamın devesi, Hz. İbrahim aleyhisselamın danası, Hz. İsmail'in koçu, Hz. Musa'nın ineği, Hz. Yunus'un balığı, Üzeyir aleyhisselamın eşeği ve Hz. Süleyman'ın karıncası, Belkıs'ın hüdhüdü, Ashab-ı Keyf'in köpeği ve Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın devesi. Sayılan hayvanların diğer hayvanlardan daha başka özellikleri vakı olmuştur. Herkes tarafından bilinmiştir ki Cenab-ı Allah insanlar üzerine olsun, hayvanlar üzerine olsun neyi murad ederse ettiği şey mutlaka vaki olur. Belirtilen hayvanlar ve kıtmir üzerinde Cenab-ı Allah'ın murad ettiği şeyler ve hakikatler cereyan etmiş, Rabbimiz özellikle bu hayvanları cennetlik kılmıştır. Aslında hayvanlar mahşer günü hesaplar görüldükten sonra, haklı hakkına, suçlu cezasına kavuştuktan sonra toprak olacaktırlar. Fakat Hazreti Allah Salih aleyhisselamın devesini, İbrahim aleyhisselamın danasını, İsmail aleyhisselamın koçunu, Musa aleyhisselamın ineğini, Hazreti Yunus aleyhisselamın balığını, Üzeyir aleyhisselamın eşeğini, Süleyman aleyhisselamın karıncasını, Belkıs'ın hüdhüdünü, Ashab-ı Keyf'in köpeği olan Kıtmir'i ve Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselamın devesini cennetlik kılmıştır. Mahşer günü hesaplar görüldükten sonra toprak olan hayvanlara bakıp da kafirler ne ola biz de toprak olaydık diye hayıflanacaktırlar. Elbette ebedi cehennem ateşinde kalmaktansa toprak olmak daha iyidir. Onun için kafirler toprak olan hayvanlara ve onları toprak olmalarına imrendirecektir.
Kıtmir neden cennetlik oldu? Bazı zatların belirli hayvanları cennetlik oldu. Hikmetlerinin anlamını Cenab-ı Hak daha iyi bilir. Kıtmir cennetlik olan hayvanlardandır. Bu bakımdan Kıtmir basit bir hayvan olmaktan çıkmış, kıymetli hayvanların seviyesine yükselmiştir. Cennete girmek için uğraşamayan insanlara yazık. Dünyada nimetler çekilen külfete göre mevcudiyetlerini gösterirler. İnsanlar çalışmalarının karşılığını görürler. Cennetlik olabilmek için de çaba lazım. Gayret lazımdır. İnsan bilmediği şeyleri sorup öğrenmelidir. Öğrendiği güzel ve faydalı şeyleri tabiata intikal ettirmeli. Cennete giden yollar Cenab-ı Allah'ın rıza, ihlas ve insaf babından geçer. Bu böylece bilinip zihinlere yerleştirilmedikçe ne cennet bulunur ne mağfiret. Bir hayvan ki manidar olayın ilgi çekici amili oluyor, adı Kıtmir oluyor. Kur'an'da sözü ediliyor, cennetlik oluyor ve dillerde misafir olarak geziyor. Ama bir adam görüyorsun, adı Dakyanus'tur. Kıtmir'in tırnağı bile olamıyor. Nasıl adamlar bu? Dakyanus'a benzeyen Dakyanuslar yeryüzünde yakıp kavuruyorlar. Neye yarar? Kıtmir'den bahsetmişken Ashab-ı Keyf'ten bahsetmemek olmaz. Hazreti Ali bize Ashab-ı Keyf'in isimlerinin manasını kısa özet bir şekilde anlatıyor. İşaret edildiği gibi Ashab-ı Keyf 7 kişi, 8.si ise kapılarında bekleyen kıymetli Kıtmir'dir. Bu ifade hakikate uygundur. İlim medeniyetinin kapısı olan Hazreti Ali'ye sorulduğunda bu yolda cevap vermiştir. Ashab-ı Keyf'in isimleri İbrani dilinden geçtiği gibi aynen şöyledir. Yemliha, Mekselina, Meslina, Mernuş, Debernuş, Şazenuş, Kefeştatayyuş ve Kıtmir. Bu isimler manasız ve önemsiz kelimeler değildir. Bunlar terkip manası ile Arapçaya çevrildiğinde 8 tane sıfat olur. Yemliha hayat demektir. Mekselina ilim demektir. Meslina semi demektir. Mernuş basar demektir. Debernuş iradet demektir.
Şazenuş kudret demektir. Kefeş tatayyuş kalem demektir. Kıtmir tekvin. Beşeriyet mağarasında yatan ashab-ı keyfin dediğimiz bahtiyarlar bu sıfat-ı subutiyeye mazhar oldular. Muratlarına karşı kendilerine bir varlık, yani bir kuruntu hissetmediler. Asılsız şüpheden uzak durdular. İşte ashab-ı keyfin bundan böyle Cenab-ı Allah'ın halis mümin kullarıdır. Bilindiği gibi Rabbimiz bunları uykuları esnasında sağa sola çevirmiştir ve ayetlerle anmıştır. Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim'de defaatle anmıştır. Müşriklere karşı tevhidi ilan eden bu bahtiyar Allah yolunda her şeyin feda edilmesinin gerekliliğini ispat etmişlerdir. Bunu bütün cihan bu şekilde temaşa etmiştir. Allah yolunda feda edilmesi gereken şeylerin hepsi zaten Allah'ındır. Allah'a ait olan şeyler Allah'tan esirgenir mi hiç? Karamanca müşriklerin karşısına tevhidi savunmak ve bu yolda dünya imkanlarını sarf etmek ne güzeldir. Ashab-ı Keyf bu konuda en güzel örneği vermiştir. Ashab-ı Keyf kafir kral Dakyanus'un sözüne iltifat etmediler. Hak Teâlâ'ya muti oldular. Hak Teâlâ onları Kur'an'ında övdü. Vesselam ve dua vel muhabbete.